Kur'an neden Arapçadır? Çok kısa cevap veriyorum. Böyle Arapça kutsal bir dil olduğu için filan değil. Eğer öyle olsaydı Tevrat da Arapça gelirdi, İncil de Arapça gelirdi, e, Zebur da Arapça gelirdi. Hazreti İbrahim'e verilen vahiy de, bütün peygamberlere verilen vahiy de Arapça olurdu. Böyle bir şey yok. İbrahim suresinin dördüncü ayeti cevap için son derece nettir. Estağfirullah. Ve mâ erselnâ min rasûlin illâ bilisâni kavmihi liyubeyyine lehum. Biz gönderdiğimiz her bir elçiyi kendi kavminin diliyle gönderdik ki onlara açıklamada bulunsun. Yani gerçeği onlara duyursun. Dolayısıyla Arapça kutsal bir dil olduğu için değil, asla öyle bir şey yok. Hatta işte güya Peygamberimiz demiş ki Arapları çok sevin. Ya Arapları çok sevin ne demek yani? Öyle der mi Peygamberimiz? Ebu Cehil de Arap'tı yani şimdi o, o mu yani? Yani işte Kur'an Arapça olduğu için tabii ilk muhataplar Araplar olduğu için Kur'an Arapça geldi. Yani ilk muhataplar Arap değil başka milletten olsalardı Kur'an'ın dili de o dilden olacaktı canım. Hazreti Peygamber Arap olduğu için Kur'an Arapça geldi. İlk topluluk Araplardan oluştuğu için Kur'an Arapça geldi. İşte cennette Arapça konuşulacaktır filan. Adamın büyük sıkıntısı var. Belki cennete gideriz diyor, Arapça bilmiyoruz ne yapacağız orada filan diye. Ya Allah'ın cennetine gitmeye hak kazan sen. Orada konuşacak bir dil bulursun. Orada cennetçe zaten konuşulacaktır. Ne demek yani? Orası hal, halin dile geldiği bir ödül mekanıdır. Ne isterse Allahu Teala insanoğluna orada cennetliklere verecektir. Sen dil istediğinde hemen bütün organların zaten konuşacak kardeşim. Öyle bir derdin olmasın. İbrahim suresi dördüncü ayet bu sorunun tek cümlelik cevabını oluşturmaktadır.